Evsiz insanların hikayelerini merak ettiniz mi hiç? Biz yanlarından geçip giderken onların nasıl bu duruma geldiklerini sorgulamasak da aslında onların da birer hayatı vardı. Hayat şartları herkese olduğu gibi onları da yıpratıyor ve çaresiz kalıyorlar. Tüm bunlara rağmen iyi birer insan olmaktan vazgeçmeyenler hala mevcut. Kate McClure da kaldığı zor durum sayesinde bu iyi kalpli insanlardan biriyle tanıştı ve onun hayatını, neler yaşadığını ve ne kadar iyi kalpli olduğunu öğrendi. Yardımını karşılıksız bırakmadı ve Kate sayesinde Johnny'nin hayatı tamamen değişti. Gelin yaşanan gerçek bu olayda neler yaşandığına hep birlikte bakalım. Her şey Kate için normaldi. Tabi birazdan arkadaşına giderken başına geleceği şanssızlıktan habersizdi. 27 yaşındaki Kate McClure arabayla bir arkadaşını ziyarete giderken benzini bitti ve ıssız bir yolda mahsur kaldı. Şehir merkezine uzak olması onun işini daha da zorlaştırmıştı. Neyse ki o çevrede yaşayan bir evsiz adamın dikkatini çekti. Şanslıydı çünkü iyi birine rast gelmişti. Johnny adlı bu evsiz adam yolda kalan genç kadını gördü ve bu yolun çok ıssız ve tehlikeli olduğunu, arabasına binip kapıları kilitleyerek beklemesi gerektiğini söyledi. İlk başta dediklerine afallayan genç kadın daha sonra durumun ciddiyetini kavrayıp dediklerinin aynısını yaptı. Arabada bir süre bekleyen Kate, Johnny'nin elinde benzin dolu bir şişeyle geri döndüğünü gördü. Evsiz adam elinde olan son 20 dolarla gidip bir şişe benzin almıştı. Şüphesiz başka biri olsaydı aç kalmamak için bunu yapmayabilirdi. Yoldan geçen arabalardan beklediğini bulamayan Kate, evsiz bir adamdan yardım alınca bizler gibi o da çok etkilenmişti. Hayattaki rolü evsiz olmak olan Johnny, son 20 dolarıyla uzaktaki benzin istasyonundan benzin almış ve Kate'e getirmişti. Üstüne üstlük bu adam parasını istememişti. Zaten Kate'in yanında hiç nakit parası yoktu. Kate yine de onu unutamıyor ve bir şekilde vefa borcunu ödemek istiyordu. Kate borcunu ödeyebilmek için onu her gördüğünde ceket, eldiven, şapka, çorap gibi onu sıcak tutacak giysiler hediye ediyordu. Yine bir gün onu ziyaret ettiğinde bir kutu dolusu tahıllı bar verdi ve Johnny elinde kutuyla dolaşarak çevresindekilere ve Kate'e bir tane almak ister misin diye sormaya başladı. Onun ne kadar iyi kalpli bir insan olduğunu gören Kate, onun daha iyi bir hayatı olması ve sıcak bir yatağa sahip olabilmesi için yardım toplamaya karar verdi. Bu adamın artık mutlu olmasını istiyordu. Aklından geçen fikirleri uygulamaya başlayan Kate, GoFundMe.com'da açtığı yardım sayfasında Johnny'nin hikayesini anlattı ve onun bir yaşam kurabilmesi için yardım istedi.
Ayrıca Johnny'nin çalışmak istediğini ve bunun ancak temiz bir ev ve geceleri uyuyacağı huzurlu bir uykuyla mümkün olacağını anlattı. Bizler gibi çoğu insan etkilenmiş olacak ki Kate'in yardım çağrısı sonuçsuz kalmadı. Evsiz adamın nasıl bu hale düştüğünü öğrenince siz de emin olun şaşkınlığınızı gizleyemeyeceksiniz. Eskiden deniz kuvvetlerinde malzeme teknisyenliği, itfaiyecilik yapan ve ambulans sağlık ekibinde yer alan Johnny, 30'lu yaşlarında yaşadığı bir dizi talihsizlikle evsiz kalmış. Hayat onu zirveden koparıp adeta tanınmaz hale getirmişti. Eski dost bildikleri de zaman içinde unutup gitmişlerdi. Bu hikayeyi iyice detaylı bir şekilde yazarak yayınlayan Kate, kısa sürede binlerce insana ulaşarak amacına ulaştı. Bu yazıyı sürekli paylaşan ve yardım edenler sayesinde toplanan bağış miktarı 370 bin doları geçti. Gazetelere konu olan bu olay her geçen gün dünyada güzel bir hikaye olarak paylaşıldı. New York Post'un haberine göre ise Johnny Amazon şirketinin deposunda çalışmak istiyordu. Gündem olan bu olaydan haberdar olan Amazon ise sessiz kalmamıştı. Ve Johnny ile iletişime geçti ve yardım edebileceklerini belirtti. Yaptığı yardımın karşılığını hiç beklemediği bir şekilde alan ve hayatı değişen Johnny'nin yardım kampanyasını öğrendiğinde verdiği tepki ise görmeye değerdi. İyilik yapanlar gerçekten de iyilik buluyor. Bu nedenle yardıma ihtiyacı olan kişilere elimizi uzatmamız gerekiyor. Bir şekilde yaptığınız iyilik size misliyle geri dönüyor. Bu olay onlardan sadece biriydi. Johnny'nin hikayesi gittikçe umursamaz hale gelen insanlar için büyük ders olmuştu. Yapılan bağışlar insanların gerektiğinde ne kadar vicdanlı olduğunu bir kez daha kanıtladı. Johnny'nin hikayesini göz önünde bulundurarak hepimizin böyle bir duruma düşme ihtimali olduğunu unutmayın. Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Atasözü onun hayat hikayesini çok iyi özetliyor. Videoyu kesinlikle tavsiye olarak sevdiklerinizle paylaşın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.